Geçme, geçme amına kodum. 4 olur. Can suyu. Geri dönüş bebeğim. Ama ben seni çözdüm. Ama ben seni çözdüm. Totem. Ama ben seni çözdüm. Olur. Olur. Hadi 25. Hadi 25. Hadi 25. Düş. Düştüm. Of, işte bu kadar. İşte bu kadar. Ama ben seni çözdüm oğlum. Ben seni çözdüm. Hadi bir tane daha bunlara basalım da. Ama ben seni çözdüm. Sıfırı x yakar mısın? 7 severiz. 7'yi severiz. Yedi mi? Ah geçti. Bir dokuz iki olur olur. Yes işte bu kadar. betting time is over now. Hello, William. The ball is spinning, ladies and gentlemen. We still have a few more moments. Let's go get some cash. The betting time is over now. Thank you so much, Norbert. Good luck. We got three megalog numbers. We're unlocking them 12 with 59, and 15 nine nine. with and nine. 9 istiyorum senden. Senden 9 istiyorum. Ah be. Üzüldü. Birinci bölge kırmızı bekliyorum ben.

Sıfırı boş geçmeyin. Ocak yıkar. Heyecanlandım. Çünkü gereksiz bir düşüş yaşadık. Sonra tam anlamıyla yükselmiştik. Yine bir düşüş rüyasına girdik. 12 ver. Hadi 12'de vuralım çıkalım. 12'yi geçtin be oğlum. Ananı sikeyim senin ben. Yine ananı sikeyim ben. Hadi oğlum. Bu eli bizden. Bu eli bizden. Bu eli bizden.

200, good luck to you. Bu kadar gel git. 29. 29. 16 olmaz be. 16 olmaz ama aklım seni. To no to right Hadi totemi de koyduk oraya. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Sen sıfır vereceksin var. Sen sıfır vereceksin var. Sen sıfır vereceksin var. Olur, olur, olur. Comeback. Geç gelmiş bir comeback ama olsun.

Düş! Ananı sikim! Ananı sikim! Güzel. Güzel de 32 be! 32 be! Güzel. Çok güzel. Geri döndük. Böyle <laughs> <laughs> 32 gelirsin ama. yok. Ne yapıyoruz? Kurpi yerler değiştiği zaman birinci bölgeye aban. Buraya da totemimizi koyalım. X vereceksin oğlum. X vereceksin. Bana X vereceksin. 15 tane vereceğim. Olur. Olur, olur. Yani olmaz, olmaz ama ne koyayım Ne Birinci bölgede yine ucundan kaçtı. Tekrar. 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 Hadi X vuruyoruz. Of 0 sakın çok üzersin. Çok üzersin 0. 4 olur, 8 olur. 4 olur, 8 olur. 0 çok üzersin. 4 veya 8 var. 4 veya 8. Onun sikeyim. Of of of. 8'in içinden çıktı lan. Çok güzel. Ulan 8. Of çok iyi. Kar.